Söylerim, biraz bekle. Asim, sana zahmet.
Efendim?
Ben garson marson istemiyorum da sen bize içmeye bir şeyler getirsene.
Tamam abi, sıkıntı değil.
Her zaman içtiğimizden getir lütfen.
Tamam.
Bir elimizde bardak ola ola konuşmak istiyorum abi bunu ben.
İnşallah güzel haberdir Şahin'im.
Çok seviniyorum ben. Ben kaç aylardır böyle bir sevinç geçirmedim yani. Böyle bir sevinmedim.
Merak ettim doğrusu.
Değil mi? Tamam. Gelsin. Getir bak.
Beni şu an sevindirecek tek bir şey masanın perişan olması.
Aynen abi. Şimdi sana
Masaya verdiğim her zarar beni mutlu eder.
bir kardeşim süssün. Şimdi durum nasıl? Masanın parasını geçirdim elime. Az da para değil abi.
Buyur abi.
Sağ ol kardeşim.
2,5 milyon
Yarasın.
Para getireyim mi abi?
elimizde para var.
Para getireyim.